Covid on dokuz döneminde işlerim yüzde elli, yüzde kırk bir düşüş yaşadık. E, çünkü insanlar korkmaya başladı ve korkmalarını haklılar çünkü salgın var. Bu salgın çok büyük ve riskli bir salgın. E, bu tabii bizi de etkiledi. Nasıl insanları etkilediği gibi işte bizi de etkiledi. E, bir elli beş gün falan bir kapalı kaldık. İşte bu süreçte salgın daha hani az bir hale gelsin diye. Herhangi bir yardım falan bir şey almadık. Dükkanlarımız kapalı kaldı. Kiralarımız falan tabii ödedik onları ama işte hani kira yardımı hiçbir şey olmadı devletten. Yani açıkçası zorlandık yani. Bizi zorladı yani. Maddi yönden bizi fena zorladı yani. Covid on dokuz tedbirleri için e, dükkanımızı her hafta dezenfekte ettiriyoruz. E, tek kullanımlık örtülere geçildi. Tek kullanımlık havlulara geçirildi. Malzemelerimiz steril ortamda, e, steril ortamda kullanılıyor malzemelerimiz. Her noktaya dezenfekte şeyleri bıraktık. Standları bıraktık. Girişte, çıkışta, kasada falan da var. Ee, yani bu şekilde önlemlerimizi almaya başladık. Maskesiz içeri almıyoruz. Maskesiz tıraş yapmıyoruz. Ee, işte gelen kişiye dikkat ediyoruz. Ateşini ölçüyoruz. Eğer ateşi yüksekse içeri almıyoruz. Ee, insanlar berbere gönül rahatlığıyla tıraş olmaya gelebilir. Çünkü e, berber maskeyi taktığı sürece karşıdaki kişiye riskini, yani o eğer onda virüs varsa bile riskini azaltıyor. Yani, e, çünkü her hafta dezenfekte ediyoruz. Çünkü berbere gelen kişinin haddi hesabı olmadığı için en çok virüs kapabilecek kişiler berberlerdir zaten. E, berberler de bu yüzden kendilerine çok dikkat etmesi gerekiyor ve ettiği için bu yüzden berberler güvenilir ortamdır.
İlk başta koronavirüs yayıldığında açıkçası ben de herkes gibi çok korktum e, berberlere gitmeye. Fakat daha sonra e, bu on dört güvenlik önlemini iyi aldığını düşündüğüm, e, tedbirlerini iyi aldığını düşündüğüm berberlere gitmeyi tercih ettim. Sadece yani güzel tedbirler alan yerlere gitmeyi tercih ediyorum. Yani kimse gönül rahatlığıyla gitmesin. Sonuçta bu virüs ve bulaşma e, şeyi çok yüksek ihtimali. O yüzden bence herkes tedbirini alsın öncelikle. Yani maskesini, gerekiyorsa eldivenini, gerekiyorsa yanında kolonyasını, dezenfektanını bulundursun. Ve dezenfektan olmayan yerlere de girmesinler.